Bugün pazar akşamüstü. Soğuk bir hava var ve soğuk bir rüzgar esiyor. Çok teşekkür ediyorum Neslihan hanımefendiye. Bize mama gönderdi ve konserveler gönderdi. Sularını tazeledim. Arkadaşlara mamadan verdim. Çok güzel bir mama, keyifle yiyorlar. Anneye verdim. Anne de yiyor mamadan ama sürekli etrafı dolaşıyor. Yavrularını arıyor. Koku hala yavruların kokusu olduğu için etrafta onları almaya alıyor. Onları arıyor. Gel anneciğim gel. Gel sen de yemeğini ye. Böyle bir hafta daha arar. Ondan sonra tek yavruyu inşallah yaşatırız da. Çünkü hava soğuk. Ayrıca aşağıdan diğer o 8'li grup da geldi. Orada bekliyorlar. Beyaz beyaz görüyorsunuz. Yavrular da var 5 tane. Onlar kulübelerin içine giriyorlar. Bizim yavru şurada yukarıda yatıyor. Anne oralarda falan her yerde arıyor yavrularını. Afiyet bal şeker olsun arkadaşlar. Doyurun karnınızı. Güzel bir mama hiç kalmasın. Neslihan hanımefendiye de teşekkürlerinizi iletirsiniz. Tamam mı? Olur mu arkadaşlarım? Gel kül kedisi. Yavruya da konserve vereceğim. Sabah geldiğimde Iminex verdim. Polivit verdim. Bağışıklık kuvvetlendirici ve multivitamin verdim. Polivit multivitamin. Iminex de bağışıklık kuvvetlendirici. Karamel ne oldu ayağına? Ha tamam. Afiyet bal şeker olsun bakayım arkadaşlar. Gene ben size şimdi hemen konserve açayım. Mamadan da koyayım. Güzelce yiyeyim ben buradayken, oldu mu? Havada kapalı ve soğuk. Rüzgar esiyor. Afiyet olsun bakalım. Güçlüye getirdim ama diğerleri onun yanına geldi. Afiyet bal şeker olsun. Yiyin güzelce bakalım. Güçlü de bizim tam evladımız. 19 aylık oldu Güçlü.
Güçlü, Beşiktaş ve Minik Siyah. 3 kardeş. Bunlar 11 kardeşti. Hastalıktan dolayı 9 tanesi vefat etti. Yine aynı hastalık, yine aynı bölgede. Ankara Büyükşehir Belediyesi de yardım etti ama orada da ölenler oldu. Çankaya Belediyesi de yardım etti. Orada da ölenler oldu. Biz 3 tanesini Güçlü, Minik Siyah ve Beşiktaş'ı kliniğe götürmüştük. 3 tanesini 38 bin lira hesap çıktı. Çok teşekkür ediyorum. Çayyolu Kayıp Canlar çok yardımcı oldu. Nuray ablam yardımcı oldu. 10 bin lirasını da biz ödedik. O arkadaşları öyle yaşattık o zaman. Bu olayların hepsi 19 ay önce oldu. Çünkü bizim yetişkinlerin hepsinde kanlı ishal ve gençlik var. Bu yavrular büyümeye başladığında anne sütünden kesilince onlarla iç içe oluyorlar. Onların ağızlarını, dudaklarını yalıyorlar. Onların peşindeyken oyun, aynı yerden su ve yemek içiyorlar. Ve hastalık otomatikman bunlara bulaşıyor anne sütünden kesildikten sonra. Yani bu dağlarda bu ölüm normal. Üzülüyor tabii insan ama o yüzden biz şimdiye kadar çevremizde yakalayabildiğimiz, kısırlaştırabildiğimiz tüm köpeklerimizi kısırlaştırdık. 56 tane köpek kısırlaştırdık. O anne için de çok uğraştık. Çok büyük masraflar yaptık. Sağ olsun Çayyolu Kayıp Canlar 2 kez veteriner getirdi. Biz de özel 2 kez veteriner getirdik. Çankaya Belediyesi geldi. Büyükşehir'de geldi. Çok rica ettik. Dilekçeler, milekçeler derken ama anne gerçekten tam dağların köpeği olduğu için bunları görünce hep kaçıyor. 2-3 gün sonra geliyor. Elimiz kolumuz bağlı. İnşallah o minik yavruyu yaşatabiliriz. Haftaya cumaya kadar bir şeyler yiyip kuvvetlenirse çok iyi olur. Çünkü ona bir de birinci karma yapılacak şimdi. O bayağı etkili bir aşı. Onu sarsar. Kendisi küçük çünkü. Değil mi Güçlü? Ben sana getireceğim şimdi. Bekle bir Güçlü. Bu da bizim evladımız. Afiyet bal şeker olsun. Ye bakayım. Doyur karnını. Bu da Tarçın Hanım'a yakın duruyor. Yanında bunun diğer arkadaşları da var. Beşiktaş var. Güçlü var. Tazı var. Onlar beraber takılıyorlar. Afiyet bal şeker olsun. Güzel bir mama. Ye bakalım. Doyur karnını.
Bunun büyümesinde Eylem Hanım'ın çok büyük etkisi, yardımı vardır. Kendisine çok teşekkür ederim. Afiyet olsun. Tarçın. Tarçın Hanım konserve açılınca hemen gözler açıldı. Herkes mamayı da bıraktı. O güzelim mamayı. Hadi size az az konserve de veriyorum. Az az dedim. Her yere böyle koyayım böyle. Al bakalım. Şimdi gel buraya da koyayım arkadaşım. Bayağı sıkı bir konserve. Gel sürmeliciğim. Gel bu tarafa. Uy, senin üstüne döküldü. Uuu, saçak salkımı kızım. Al bakalım salkım kızım. Bir güzelce. Teşekkür edersiniz Neslihan hanımefendiye, tamam mı? Afiyet bal şeker olsun. Yiyin bakayım güzelce. Bir tane daha var. Onu da açacağım size. Tamam mı? Ay senin başına döküldü. Kusura bakma. Ay güzel kızım benim. Kaşlı kızım. Tarçın konserveli şeyi çok sevdin ha. Afiyet olsun. Uuu, kocabaş vereyim. Tamam, ilaç vermeyeceğim. Kaçma kızım benim. Kocabaş. Kocabaş yeseydi ya. Tamam kocabaş, ben sana ayrı vereceğim. Tamam mı? Abi kaşlı kızın hızına ulaşılmıyor yani. Kocabaşçım vereceğim ben sana şimdi. Bir saniye müsaade et. Bak fıttırın da yiyemedi. Tarçın yedi. Gene yiyor. Afiyet bal şeker olsun Tarçın. Tamam. Mamadan kalan da şimdi Beşiktaş, minik siyah, güçlü. Onların oraya götüreceğim. Onlara da bir tane konserve ayırdım. Efendim kızım söyle. Vereceğim. Bir saniye bir tane daha konserve açayım. Tamam mı? Vereceğim. Müsaadenizle. Gelin arkadaşlar. Çok teşekkür ediyorum Neslihan hanımefendiye. Durun bir saniye konserveler için. Gelin bakalım. Gel arkadaşım. Gel. Gelin şöyle. Gelin. Var, açtım zaten. Gel. Gel küçük sen de. Gel. Yemek istersen bir kez daha. Gel kızım sen de.
Alın bakalım. Afiyet bal şeker olsun. Yiyin güzelce. Teşekkür edersiniz Neslihan ablanıza. Oldu mu? Güzel bir konser. Gel sen de kızım. Bak. Gel. Yiyin bakalım. Afiyet bal şeker olsun. Yiyin, var daha vereceğim. Mini'ye de vereceğim. Neslihan ablanız hepinize yetecek kadar gönderdi konserveden. Hemen kapatalım. Uuu, küçüğümüz de gelmiş. Muhteşem küçük. Sana da vereceğim şimdi. Bak burada. Gel. Gel bak gel. Gel açtım bak, çok güzel. Çok güzel. Gel. Aferin sana. Gel bakalım. Yedin, gene yemek istiyorsun. Tamam. Durun arkadaşlar. Gene hem dök. Alın bakalım. Arkadaşlar çoğunluk oraya döküldü ama neyse hadi yiyin. Yiyin. Tamam tamam tamam. Yiyin. Güzel bir konserve. Elimden kaçtı, oraya döküldü. Hemen şimdi tekrar yine açacağım size, tamam mı? Neslihan ablanız gönderdi. Hemen yine açayım. Dur bakayım. Gel küçükçüm. Gel sen. Gel bak. Bir daha yemek istiyorsun. Gel. Al bakalım. Ama olmadı öyle. Olmuyor öyle. Bak küçüğe ben vermiştim onu. Tamam al sen şunu ye. Gel küçükçüm ye sen. Korkma sen. Korkma gel. Gel. Yiyebildiğin kadar ye, sana gene vereceğim. Tamam mı? Hatta şöyle ayıralım. Tamam. Tamam sen şunun dibini yala. Tamam mı? Hemen alırım senden. Tamam küçükçüm. Sana şimdi ayrı veriyorum. Tamam mı? Acaba tek yedirirler mi, sen de yiyebilir misin diye düşündüm ama olmuyor. Sana yeni bir şey almıştım, mama kabı. Tamam mı? Konserveler de burada. Ben şimdi sana açar koyarım, yersin güzelce. Oldu mu benim güzel kızım? Teşekkür ederiz de Neslihan Hanım'a. Konserveler içinde. Afiyet bal şeker olsun. Tamam mı arkadaşlar? Şunu da hemen böyle ezelim. Tamam mı? Burada kalmasın. Bunlar yetişkin grubumuz bizim. 18 tane var burada. Bunların hepsi kısır küpeli ve aşılı. Ve bir grup halinde yaşıyorlar. Hiçbirinin anneleri yok burada. Ayrıca buradakilerin hiçbiri de anne olmadı. Biz buraya mama koyduğumuz için karşı dağlardan, karşı tepelerden, Mamaktor'dan, oradan buraya köpekler gelip, başka köpekler gelip onlar doğum yapıyorlar. Onlardan bir tanesi de işte şu an bizim baktığımız yavrular. Teşekkür ediyoruz Neslihan hanımefendiye.